Uzun top ceza sahasına. Kalecide kaldı. İyi kontrol çevirdi. Ceza sahası içi. Savunma uzaklaştırdı. Tuncay. Ufuk dokundu. Sekti. İsmail'de kaldı. İsmail sırlamadı. Ömer. Arda. İlk yarı sona eriyor. 4-3'lük üstünlüğü var. Paris FC'nin Dumlugöz karşısında ilk yarıda. Mücadelenin ikinci yarısı başlıyor. 4-3'lük Paris FC üstünlüğü var Dumlugöz karşısında. Taç atışı kullanacak. Dumlugöz sağ tarafa doğru geçmedi Çiçek.
Aynı iki takım oyuncusu anlaşmazlık, orada top kaybı geldi. Gençay çıkartamadı orada topu. Taç Dumlugöz'ün. Ortaya doğru gönderilen top geçmedi. Sol çizgi taç Dumlugöz'ün bir kez daha. Bir şut yerden Çiçek, harika bir gol. Yerden köşeye 5-3 oldu. Farkı 2 çıkarttı. PARİS FC. Doğrudan kaleye out'a gitti. Bir çalım Arda iyi sıyrıldı, pasını da aktardı. Bir kez daha orada kazandı Dumlugöz. Çiçek taç. Sol tarafa doğru sekti. Taç. Dumlugöz'ün ceza sahasına doğru bir kafa. Avuta gitti. Abdurrahman. Sağ kanat. İsabet yok. Gençay. Bir çalım sıyrıldı. Yapılan hareket faul. Serbest vuruş Dumlugöz'ün. Ceza sahasına doğru. Dost dokundu. Gençay yükseldi, vurdu Abdurrahman. Kendi takım arkadaşından sekti taç. Kısa kullanıldı. Taç bir kez daha. Sol çizgiye doğru kafayla. Abdurrahman girdi araya bir kez daha taç. Ceza sahasına doğru savunma. Arda Çiçek. Bıraktı Arda'ya. Şimdi sola. İşte bıraktı Ömer. Ömer. Sıyrıldı, açı buldu, vurdu. Savunmadan sekti, kornere gitti. Köşe vuruş kullanacak. Yerden.
Mesut bir çalım sıyrıldı. Pası geçmedi. Taç. Ceza sahası dışına doğru bir dokunuş. Orada top kaybı. Pasta isabet yok. Taça gidiyor top. Geriye doğru. Orada baskı. Kazanılan top. Ceza sahası içi çevrildi. Son anda çizgide. Direkten döndü. İsmail çıkarttı. Vuruş ve gol. Farkı bir indirdi. Dumlugöz. Uzun top kalecide kaldı. Uzun top çekti, ters kafa. Bekir'de kaldı. Ara pası sekti. Abdullah. Taç. İsmail 3'e 2. Hemen kullanıldı. Sağ taraf çevrilen top ceza sahası içi. Savunma dokundu. Avantaj oynattı hakem Abdullah. Pas ortaya Ömer. Ceza sahası. Uzun top ceza sahasına avuta gitti. Kazanılan top. Arda. Sağ kanada doğru. Avuta gidiyor top. Orada İsmail. Döndü geriye. Bir çalım sol çapraz ceza sahası ve gol.
5-5 oldu mücadele. Skorda eşitlik var bir kez daha. Ara pası. Tek top şimdi sola. Mesut. Taç. Ara pası iyi noktaya. Bir çalım sıyrıldı, vurdu, avuta gitti. Sağ çizgiye doğru isabetli değil taç. Sekti, İsmail'de kaldı top. Pası geriye doğru. Ayağa müdahale hemen kullanıldı. Serbest vuruş. Taç. Eşitlik var mücadelede. 5-5 skor. Bıraktı İsmail. Gencay bıraktı İsmail araya doğru. Sol çapraz sıyrıldı rakibinden. Orta ayağa basma var. Hakem faulü verdi. Serbest vuruş kullanacak. Sol kanattan. Dumlugöz. 5-5'lik eşitlik var. İsmail topun gerisinde. Şimdi 3 kişilik baraj. Düdük geldi. İsmail şutu barajdan sekti. Çiçek bıraktı pasını. Mesut bir kez daha Çiçek'e doğru. Son anda Gencay taç. Arda bıraktı. Mesut harika bıraktı sola. Çiçek sıyrıldı. Ceza sahası içi kaleci kurtardı. İsmail yerde kaldı, faul. Hakem sarı kartıyla gitti. Hasan sarı kart görüyor. Henüz maça yeni girmişti ikinci yarı.
Orta ceza sahası doğru geçmedi. Uzun top. İsmail çeviremedi. Uzun top. Gençay. Ara pası geçmedi. Kışla. Savunmadan sekti, kornere gitti top. Bir vuruş yerden köşeye ve gol. Mesut attı. 6-5 öne geçiyor. Paris FC Dumlugöz karşısında. Doğrudan kaleye, kaleci. Mesut sola. Arda bıraktı. Çiçek. Döndü geriye. Mesut ara pası geçmedi. Sağ kanat Şahin. Ara pası geçmiyor. Bir kez daha Hasan bıraktı. Ara pası ceza sahası içi. Kendi takım arkadaşından sekti. Uzun top Gencay'dan ceza sahası içi. Avuta gitti. Ara pası ceza sahası içi. Oyunda tuttu, çevrilen top Kışla. Savunma uzaklaştırdı. Taç. Ara pası şimdi sola. Mesut. Hüseyin pası ortaya.
Sarı kart İsmail'e çıktı.
Allah Allah. Haksız ama ya.
İki kişilik baraj. Çiçek topun gerisinde. Çiçek savunmadan sekti. Abdurrahman. Taç.
Oyna.
Ceza sahasına doğru arka taraf savunma vurdu kafayı. Kışla. Arda sağ çapraz yerden taca gitti. Hemen kullanıldı. Mesut pası Kışla ve gol. Kışla attı. Farkı ikiye çıkarıyor.
Aslan farkı, aslan farkı bebeğim.
Düdük geldi. Doğrudan kaleye avuta gitti. Kazanılan top şu şansı savunmadan sekti. Sağ kanat. Bir dokunuş taç. İki fark var. 7-5. Sağ çizgiye doğru çevrilen top. Savunma dokundu. Sağ kanat şimdi Gencay topla birlikte çıktı. Sağ kanat Gencay çevirdi. Ceza sahası içi ve gol. Kürşat attı, 7-6 oldu. 7-6. Harika orta Gencay'dan. Kürşat dokundu. 7-6 oldu skor. Fark 1.
Ara pası tek top Arda. Sağ kanat bıraktı Çiçek. Kışla Çiçek. Arda. Oyuncuya müdahale yok dedi hakem. Oyun devam etti. Arda. İsmail'de kaldı. Ortaya geçmedi seken top. Dumlugöz'de kaldı top. Gençay. Gençay kaybetmedi. Bir çalımda kendi gitti. Hakem faul verdi.
İsmail abi çekil İsmail abi. İçeri doldur, içeri doldur. Kalecinin önünü doldur.
Ceza sahası içi karambol kafa. Ceza sahası içi kafa. Savunmadan sekti. Kalecide kaldı, eliyle kurdu hemen sağ kanada. Abdurrahman yerden sağ taraf pası geçmedi. Döndü geri kalecisine, uzun top. Oyunda. Hakem pozisyonu izleyecek. Hakem taç atışıyla hareketlenecek oyun dedi. Ara pası sağ kanada doğru Çiçek koştu. Savunma girdi orada, araya kazandı. Pası sol çizgiye taç.
Geriye doğru orada anlaşmazlık, taç. Paris FC'nin kafa sekti, taç. Ceza sahası içi kalecide kaldı. Eliyle kurdu hemen sola. Gençay koştu. Top hızlı out. Artı 3 dakika kayıp süre, mücadelenin sona kayıp edildi. Orada sekti. Taca gitti.
Çık, çık. Ya atarız ya biz, çıkın.
Sol tarafa doğru kafa. Orada bir kafa daha kazandı orada. Dumlugöz. Hasan döndü geriye kalecisine. Korner. Köşe vuruş kullanacak. Taç Dumlugöz'ün. İsmail tek top sola. Şimdi ara pası, elle oynama. Sarı kart. İki kişilik baraj. Şimdi 3 oldu baraj. Doğrudan kaleye avuta gitti. Uzun top. Gençay vurdu kafayı. Arda. Arda taç. Sola akışla. Hasan. Gençay korner. Ara pası kalecide kaldı. Uzun degaj. Çiçek. Taç.
Uzun top. Geçmedi. Taç. Son anlar. Döndü geriye kalesine. Uzun top. Abdurrahman çevirdi. Kafayla sağ tarafa. Kürşat bıraktı. Ortaya Gencay. Arda var karşısında. Arda Gencay kaybetmedi. Geriye şimdi sola açtı oyunu. Sola doğru. Oyunda yerde müdahale. Hakem faulü verdi. Düdük geldi. Gencay topun gerisinde. Baktı içeriye. Orta ceza sahası. Korner. Gencay sert orta geçmedi. Dışarıya doğru.